Arkadaşlar devam. Ama burada kamera arkası olduğu için maalesef yapamıyorum galiba. Ama o videoya geri gideceğim.
Ben neden kapatıyorum? Video
İlk önce bu kamera arkasını yapacağım. Kamera arkası.
Şu kapıyı kapat. Ben neden kapatıyorum? Video çekiyorum. Kapat. Video çekiyorum. Git kapat. Ne vuruyor? Sensin.
Ben bile gülüyorum.
Güldür güldür şarkılarıyla video çekiyor böyle rap şarkıları. Şimdi size kumsallar şeyini göstereceğim.
<laughs>
Böyle. Sensiz gecelerde don don don. İstiyorum bu son son son. Kelebek gibi kalbime kon. Artık ben kapatmam. Haberin olsun.
Ay gibi kapattı ya.
Nokta com. Bu ne? Dans işte. Ha, dans dans dans. Allah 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 Allah. Kumsal taklidini yapacağım. Hayır. Eğer beğenmezse beğen.
Bir de bu videoları atıyor.
Kork kork kork. Bu ne?
Oh. Şimdi yapıyoruz, çıkıyoruz. Çıkışımız artık oldu. Mix oyunu.
Merhaba arkadaşlar.
Ya şimdi olmuyor mu? Anlamadım. Hiç anlamadım. Allah Allah. Ya bana ne olur?
Ha, bak bunda olmuyor. Bunda olmuyor. Tekrar mı yapsam? Tamam.